Kanal yirmi beş ekranlarından hepinize mutlu bayramlar sevgili izleyenler. Haber merkezimiz tarafından hazırlanan ana haber bülteniyle karşınızdayız. Sevgili izleyenler, erken seçim için düğmeye basıldı. Hükümet iki bin on beşteki seçimleri Nisan ayı ya da Mayıs ayının hemen başında yapmaya hazırlanıyor.
Türkiye iki bin on beş Nisan ayının sonu itibariyle yoğun bir sınav maratonuna girecek. TEOG sınavı Haziran ayının ikinci ve üçüncü haftalarında da L Y S sınavları gerçekleştirilecek. on iki Haziran'da okullar kapanacağı için insanların yazlık ya da memleketlerine gitme dönemi başlayacak. Bu gelişmelerin en geç yedi Haziran iki bin on beş Pazar günü yapılması planlanan genel seçimleri olumsuz etkileyebileceğini düşünen hükümet seçimleri Nisan ayı sonu ya da Mayıs ayının hemen başında yapmaya hazırlanıyor. Bu öne alınan erken seçim sayılmayacağından bunun için meclisten karar çıkarması gerekiyor. Karara göre seçim takvimi yeniden belirlenecek.
Erzurum'da Kurban Bayramı dolayısıyla öğretmen evinde bir bayramlaşma töreni düzenlendi.
Bayramlaşma törenine Erzurum Valisi Ahmet Altıparmak, kamu kurum ve kuruluşların temsilcileriyle askeri erken katıldı. Konukları salon girişinde karşılayan Vali Altıparmak, bayramların birlik ve beraberliklerin pekiştiği günler olduğunu söyledi. Palandöken Belediye Başkanı Orhan Bulutlar yaptığı konuşmada bayramların önemine değindi.
Şu anda bayram Allah'a yakınlaşmak, sevgi, muhabbet, dayanışma, barış olarak nitelendirdiğimiz bayramı maalesef bu bayram her geçen bayramlarda olduğu gibi biraz hüzünlü giriyoruz. Çünkü İslam coğrafyasında dökülen kanlar, akıtılan gözyaşları ister istemez bayramımızı hüzünlü geçmesine vesile oluyor. İnşallah bu bayramlar akıtılan kanların, dökülen gözyaşların son olması vesilesiyle bayramları vesile olur diyorum. Burada herkesin bayramını tebrik ediyor. Kesilen kurbanların Allah indinde makbul olmasını, hac ibadetinin makbul olmasını da Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyor. Herkese hayırlı bayramlar diliyor.
Erzurum Büyükşehir Belediyesi'nin yurt genelinde uygulamaya koyduğu kurban kesim yerleri vatandaşlardan tam not aldı.
Erzurum Büyükşehir Belediyesi'nin kent genelinde uygulamaya koyduğu kurban kesim alanları vatandaşlardan tam not aldı. Şükrü Paşa semt garajı yanı, Yıldızkent Kuğulu Park yanı, Dadaşkent Meral A V M yanında şehrin dört ayrı noktasına kurulan modern kesim alanlarında vatandaşlar kurbanlarını sağlıklı, temiz ve hijyenik bir ortamda kestirdi.
Tecrübeli ve deneyimli kasapların görev aldığı kesim alanlarında kurban kesimleri sorunsuz bir şekilde gerçekleşti. Randevu sisteminden yararlanılarak sıra alan semt sakinleri bu önemli hizmeti kendilerine sunan Büyükşehir Belediye Başkanı Mehmet Sekmen'e teşekkür etti. Vatandaşlar Batı belediyelerinde uygulamaları Erzurum'a kazandıran Başkan Sekmen'e söz konusu uygulamadan dolayı tam not verdi.
Başkanımıza Allah uzun ömürler versin. Biz her şeysinden razıyız şu anda. İnşallah ilerisinde daha güzel yapacak. Daha güzel çalışmalar olacak. Hacdan geldiği zaman da inşallah kendini ziyaret edeceğim.
otuz yaşındayım. İlk kez böyle bir şey görüyorum. Allah razı olsun Mehmet Sekmen'den. Ee, gerçekten hani ilkleri yaşıyor diyebiliriz şu anda. Hani her şey olduğunda kesim yeri olsun. Daha önceden belki daha önceden de yapmış olabilirler ama bu belediye başkanımız gerçekten hani kararlılığıyla her şeyleri bize göstermiş oldu. Çok teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun.
Bu sene başladı bu program. İnşallah ileriki dönemlerde daha sıhhatli bir şekilde yani yürür. Bu başlangıç olduğu için bazı yani aksaklıklar olacaktır. Olması gerekiyor. Ama inşallah bir dahaki senelerde değil mi daha güzel bir bayram kurbanlarımızı buralarda kesebiliriz.
Öncelikle Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Mehmet Sekmen'e bu organizasyonlar için teşekkür ediyoruz.
Erzurum Büyükşehir Belediyesi bu Kurban Bayramı'nda mezarlık ziyaretlerine ayrı bir ehemmiyet vererek Asri ve Abdurrahman Gazi mezarlıklarındaki çevre düzenlemesi ve temizlik hizmetlerini artırdı.
Büyükşehir Belediyesi bu Kurban Bayramı'nda vatandaştan tam not aldı. Özellikle mezarlık ziyaretleri için kabristanlara gelen vatandaşlar gördükleri manzara karşısında Başkan Mehmet Sekmen'e teşekkür ettiler.
Ha, kolonya teyze.
Asri Mezarlık Müdürlüğü yetkilileri modern belediyecilik uygulamaları kapsamında yakınlarının kabirlerini ziyarete gelenlere izzet ve ikramda bulunuldu. Vatandaşlara lokum ve şeker dağıtıldı. Vatandaşlar Erzurum'da daha önce kent genelinde bu denli farklı ve değişik hizmetlere, uygulamalara hiç tanık olmamıştık. Başkanımız Mehmet Sekmen'e şehrimizde yaptığı çalışmalardan ötürü teşekkür ediyoruz dediler.
Bundan başkası da olmaz yani. Vallahi bundan başkası olmaz. Yani böyle bir belediye başkanı da gelmemiş şimdiye kadar. Yani ben diyorum Erzurum'da ilk defa böyle bir şey var. Hani yiyeceksen bir tane şekerden mi? O değil. Değil yani. Her şey ona göre adam. Dört dörtlük bir insan. Başka ne olacak ya?
Gurur duyuyoruz. Geç kalmışız. Allah onun muvaffak eylesin. Dua ediyoruz. Ve kendisinden son derece memnun olduğumuzu da ifade edin yani. Her an çok güzel bir çalışmalar var.
Ha. Çok teşekkür ederim. Reisimizden çok memnunuz. Memnuniyetimizi ısrar edin kendisine. Ve duacı olduğumuzu da bildirin.
Razı olsun başkanımızdan. Allah devamını nasip etsin. Allah hayırlarını kabul etsin. İnşallah sonuna kadar böyle devam eder. Haca gitmiş, Allah kabul etsin. Allah bizlere de nasip eylesin inşallah.
Ana kadar bu yaşıma geldim. İlk defa bir belediye başkanı gördüm. Çalışmasından dolayı çok teşekkür ederim. İnşallah böyle devam eder.
Allah ondan razı olsun. Her zaman bana mesaj da geliyor. Biz razıyız, Allah razı olsun ondan.
Ramazan Kurban Bayramı mübarek olsun milletimizin ve halkımızın, tamam mı? Belediye başkanımıza büyük saygılar, sevgiler gösteriyorum. Gerçekten çalışmaları dört dörtlük, vallahi gurur duyuyoruz. Bunu diyorum bir kere. Bir de şu belediyemizin bu mezarlığa büyük arabalardan bırakmasını rica ediyorum.
Kurban Bayramı'nda yine kurban keserken yaralanan acemi kasaplar hastanelik oldu.
Kurban Bayramı'nın birinci gününde Erzurum'da yine acemi kasaplar iş başındaydı. Erzurum'un çeşitli ilçe, belde ve köylerinde aldıkları kurbanları kendileri kesmeye çalışan veya kasaplara yardımcı olan vatandaşlar kesici aletlerle yaralandı. Palandöken ilçesinde aldığı kurbanı kesmeye çalışırken kurbanın ters hareketiyle birlikte bıçakla elini keserek yaralanan Ahmet Derici, Palandöken Devlet Hastanesi'ne gelerek kesilen elini diktirdi. Palandöken Devlet Hastanesi ve Bölge Eğitim Araştırma Hastanesi'ne şu ana kadar altmış acemi kasap müracaat etti.
Geçmiş olsun.
Kurbanı yatırdık keserken hayvan kafayı sallar sallamaz elime atmışım bıçağı.
Geçmiş olsun.
Ha, Allah sizden razı olsun, sağ olun. Hayırlı bayramlar, Allah işinizi rast getirsin. Bayramımız mübarek olsun.
Kurban Bayramı'nın birinci gününde kesim sırasında kaçan dokuz boğa belediyenin kurduğu özel ekip tarafından yakalandı. Geçen bayram olduğu gibi bu Kurban Bayramı'nda da kaçan boğalar gündemdeki yerini aldı.
Erzurum'da Kurban Bayramı'nın birinci gününde kaçan dokuz büyükbaş hayvan belediyenin kurduğu özel ekip tarafından uyuşturucu iğneyle vurularak yakalandı. Yakut ilçesi Gürcükapı semtinde Aziziye Apartmanı bodrum katına bağlanan boğa kesim için dışarı çıkarılmak istenince çevresindekilere saldırdı. Bunun üzerine mahalleden bir grup hayvanın etrafında ip çekerek kafasına çuval geçirerek sakinleştirmeye çalıştı. Boynuzuyla vatandaşları yaralayan boğa bütün uğraşlara rağmen apartmanın bodrum katından çıkarılamadı. Yetkililerden yardım istenmesi üzerine Erzurum Büyükşehir Belediyesi tarafından oluşturulan kurban yakalama ekibi bölgeye geldi. Boğa tabancayla uyuşturucu iğne atılarak sakinleştirilebildi. Her bayram olduğu gibi bu bayramda kaçan kurbanlıklar yine ön planda oldu. Erzurum'da belediyelerin oluşturduğu kurban timleri kaçak kurbanlıkları yakalamak için büyük uğraş verdi.
Kaçan kurbanlıkların peşinden koşan vatandaşlar kurbanlıkları yakalamak için dakikalarca uğraş verirken zaman zaman bu olayları takip eden basın mensupları da zor anlar yaşadı.
Geçiyoruz Büyükşehir Belediyesi Erzurumspor'a sevgili izleyenler. Antalyaspor ve Sandıklıspor deplasman galibiyetleriyle taraftarlarını ümitlendiren Erzurumspor, Sakaryaspor evinde bir sıfır yenilerek taraftarlarını şoka uğrattı. Oyunu dokuz kişiyle tamamlayan Erzurumspor son üç sezonda ilk kez üç iç saha maçında sadece bir puan toplayabildi.
Antalyaspor ve Sandıklıspor deplasman galibiyetleriyle taraftarlarını ümitlendiren Erzurumspor, Sakaryaspor evinde bir sıfır yenilerek taraftarlarını şoka uğrattı. Oyunu dokuz kişiyle tamamlayan Erzurumspor son üç sezonda ilk kez üç iç saha maçından sadece bir puan topladı. Üst üste aldığı iki galibiyet ile yeniden şampiyonluk potasına girdiği imajı oluşturan Erzurumspor, bayram arefesinde şok yenilgi alarak taraftarlarına çifte bayram yaşatamadı. Deplasmanlarda puan kaybı olmayan Mavi Beyazlar Ayvalık Gücü Belediyespor maçından sonra ikinci iç saha yenilgisini aldı. Balçova Belediyespor maçında bir puan alan Erzurumspor'un bu yılki ekibi son üç sezonda ilk kez iç sahada üç maçta bir puan alarak tarihe geçti. Sakaryaspor maçı yenilgisiyle iç sahadan ikinci kez boynu bükük ayrılan Erzurumspor, ligdeki iç saha performansıyla taraftarlarına hüsran yaşatırken Mavi Beyazlı ekipten şampiyonluk hedefi yeniden zora girdi. Gelecek hafta deplasmanda Bergama Belediyespor maçına çıkacak olan Mavi Beyazlı ekip Sakarya'nın yenilgisiyle birlikte iki oyuncudan da yoksun kalarak belirsiz bir sürece girdi.
Evet, Büyükşehir Belediyesi Erzurumspor Sakaryaspor maçında aldığı mağlubiyet ile taraftarlarına bayramı zehir ederken teknik direktör Taşkın Güngör gerek oynattığı futbol ve gerekse kadro seçimiyle maç sonrası taraftarlar tarafından istifaya çağrıldı.
Sezon başında yapılan transferler ve ortaya koyan hedef ile şampiyonluk mücadelesi veren Büyükşehir Belediyesi Erzurumspor, Kazım Karabekir Stadında oynadığı iki maçtan da hüsranla ayrıldı. Ayvalık Gücü Belediyespor ve ardından son olarak Sakaryaspor maçlarından mağlubiyet ile ayrılan Mavi Beyazlar, Kurban Bayramı'nı da taraftarlarına adeta zehir etti. Maçta özellikle pozisyon üretmekte zorlanan ve gol yollarında etkisiz kalan Büyükşehir Belediye Erzurumspor'da teknik direktör Taşkın Güngör taraftarların büyük tepkisini çekti. Maçta vasatın üstüne çıkamayan takımda futbolcuların da eksikliği gözlerden kaçmazken taraftarlar müsabaka sonunda teknik direktör Taşkın Güngör ile kaleci İlker'e sert tepki gösterdiler. Teknik direktör Taşkın Güngör istifaya çağıran taraftarlar kulüp başkanı Saim Özakalın ve yöneticileriyle adeta tartıştı.
Kendi sahasında kazanabileceği müsabakaları zora sokan ve iki mağlubiyet alarak iç saha sendromunu yenemeyen futbolcular da yine taraftarların eleştiri oklarına hedef oldu. Teknik direktör Taşkın Güngör'ün kadro seçiminde yaptığı hatalardan dolayı sahada istediğini yapamayan mavi beyazlı takımda yönetim teknik patron Taşkın Güngör'e devam edip etmeyeceği ise merakla bekleniyor.
Bu haberle bültenimizin sonuna geldik sevgili izleyenler. Yayında ve yapımda emeği geçen tüm ekip arkadaşlarım adına mutlu bir bayram diliyorum. Hoşça kalın.